Merhaba. Aa, aynı bana benziyorsun. Evet benziyorum. Çünkü ben senin başka bir gerçekliğindenim. Öyle mi? Çok iyi bu. O zaman birlikte bir şaka yapalım. Maalesef yapamayız. Aa, niye? Çünkü hayatın tehlikede. Buraya seni korumak için geldim. Tamam o zaman. Nasıl olacak bu? Böyle. Sarımsağı havanda dövmüşsün hamuşta. <laughs> Bu çok iyiydi. <laughs>
Hallettin mi?
Evet, artık güvenli bir yerde.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi başka bir gerçekliğe gideceğiz. Hadi. Dondurmayı ben yalamam, Himalayalar.
<laughs> Sen harikasın. <laughs> Aa, siz terlemişsiniz. Durun size terlik getireyim. <laughs>
Öf, git başımdan be çocuk.
Niye ya? Bak şunu dinle. Sen o çeteyi tanıyor musun?
Hangi çeteyi?
Peçeteyi. <laughs>
Evladım olsa eldivenle severim. Bu ne ya, of.
Niye kızdı ki şimdi bu? Herhalde babası onu eldivenle sevmiş. <laughs> E, Erhan abi.
Muhittin. Saatlerdir seni arıyorum Muhittin. Nerelerdeydin?
Yeni bulduğum şakalarımı insanlara gösteriyordum. Bak şunu dinle.
Hayır, bence bugünlük şaka yeter. Hadi eve gidelim. Sen niye yemiyorsun Muhittin?
Canım pek istemiyor.
Yemek yemelisin. Aç karnına şaka yapılmaz. Yoksa midene dokunur.
Hmm, Erhan abi sana bir şey sorabilir miyim?
Elbette sorabilirsin. Nedir?
Babam nasıl biriydi?
Hmm, baban çok iyi birisiydi. Ayrıca benim de en iyi arkadaşımdı. Yaptığım şakalarıma her zaman gülerdi. Nazik, vefalı, yardımseverdi.
Keşke onu tanıyabilseydim. Peki babam da benim gibi şaka yapar mıydı?
Pek değil ama bir şakanın değerini bilirdi. Bir gülümseme ile tüm dünyanı kurtarabileceğine inanırdı. Bu yüzden insanları güldürmeye çalışmalıyız. Eğer onların yüzüne bir gülümseme yayabilirsek dünyayı kurtarabiliriz Muhittin.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Şunu sakın unutma Muhittin. Bir şakayı asla hafife alma.
Pekala, öyle yapacağım. Daha iyi şakalar yapacağım.
Bu çok daha güzel. Benim bir işim çıktı. Birkaç gün yalnız kalacaksın.
Yine mi ya? Ama bu hafta sonunu birlikte geçireceğimize söz vermiştin.
Biliyorum biliyorum ama bu işi halletmem lazım. Sana söz, bunu telafi edeceğim.
Peki tamam.
Tutamayacağın sözler vermemelisin Erhan. Soytarı, senin burada ne işin var? Kalbinin sesini dinle. Güzelse kaset yap. Ah! Ah! Gidelim Muhittin. Sen ve ben tüm gerçekliği yok edeceğiz. <laughs>
Gidelim. Bana yalan söyleyen birine ihtiyacım yok benim.
Muhittin, hayır! Muhittin, hayır!
Erhan abi iyi misin?
Evet, evet ben iyiyim. Sadece kötü bir rüyaydı.
Ne oldu ki abi?
Soytarı Kral Muhittin'i kaçırıyordu.
Şu anda onun peşinde midir acaba abi?
Bilemiyorum Nuri. Belki de olabilir, belki de bulmuş da olabilir. Buradan bir an önce çıkmalıyız. Yoksa her şey için geç olabilir.
Ee, bu ses ne şimdi?
Neler oluyor? Be, bu çok kötü, hem de çok. Ne oldu? Birkaç muhittin gerçeklikten siliniyor. Tüm sistemler çıldırmış durumda. Ne? Nasıl olur? Bilinmeyen bir sebepten dolayı muhittinler kayboluyor. Adamlarımızı bazı bölgelere gönderdik. Şu anda durum raporu bekliyoruz. Efendim? Seni dinliyorum asker. Durum nedir? Şu anda G iki yüz kırk üç evrenindeyiz. Karanlık enerji burada yoğun.
Merhabalar, beni aramışsınız.
Soytarı kral, teslim ol. Artık hiçbir yere kaçamazsın.
Kaçtığımı da kim söylemiş? Adamın birinin evi yanmış, odaları düz.
Ne yaptın onlara? Nereye gönderdin onları?
Seni de göndereceğim yere ama öncesinde bir mesaj iletmeni istiyorum.
Asker cevap ver. Orada neler oluyor?
Merhabalar komutan.
Soytarı. Adamlarıma ne yaptın? Söyle.
Ufak bir tatile gönderdim. Sonsuza kadar.
Seni cani. Bunun bedelini sana ödeteceğim.
<laughs> Peki bunu nasıl yapacaksın? Görmüyor musun? Adamların benim karşımda çaresiz. Diğer gerçekliklerdeki muhittinleri teker teker topluyorum. Ayrıca karanlık enerjiyi taşıyan kişi benimle. Bence hepiniz son anlarınızın tadını iyice çıkarın. Çünkü bu iş bittiğinde hiçbiriniz hayatta olmayacaksınız.
Ne planlıyorsun sen? Nedir tüm bu yaptıklarının amacı?
Yakında öğrenirsiniz. Şimdi müsaadenizle gitmem lazım. Sizinle sohbet etmek güzeldi. <laughs> Ha bu arada size bir hediye gönderiyorum. Bye.
Ne oluyor? Bu ses de böyle. Tüm birimler toplanın. Saldırı altındayız. <laughs> Canın sıkıldıysa gevşet. Aa, yanıyorum, yanıyorum. Allah, ben de yanıyorum. Saldırı altındayız. Tüm birimler saldırın.
Abi neler oluyor? Bu ses ne böyle?
Bilmiyorum Nuri.
Sakın bu hattı bozmayın.
Boo.
Bu ne biçim bir muhittin böyle ya? <laughs> Teslim ol hemen. Ayna karşısında süslenme, manga karşısında süslen. Allah, yanıyorum. Ben de yanıyorum. <laughs>
Hey sen, dışarıda neler oluyor?
Şu anda konsey saldırı altında.
Ne? Saldırı altında mı?
Evet, senin şu koruduğun çocuk buraya düşman yolladı. Ayrıca başka gerçekliklerdeki muhittinleri de kaçırıyor. Tüm çoklu evrenler çıldırmış durumda.
Bizi hemen buradan çıkartmalısın.
Olmaz, sizler burada kalacaksınız.
Erhan abi şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum Nuri. Burada kapana kısıldık. Bir çıkış yolu bulmalıyız. Ama hala da güçlerim yerine gelmedi.
Acil yardım gerek. Onu tutamıyoruz. Çok fazla adam kaybettik. Yardım edin. Kimse yardımına gelmeyecek. <laughs> Hayır! Şimdi nerede bu tuş? Hah, buldum. Kendini imha modunu etkinleştir. <laughs> Artık buranın sonu geldi. <laughs> Artık bu kadar yeter. Kendi iyiliğin için teslim olsan iyi olur. <laughs> Sen mi beni durduracaksın? Güldürme beni. <laughs> Uzun lafın kısası ule. Ama bu imkansız. Hiç kimse gücümün karşısında etkisiz kalamaz. Neyin imkansız olduğundan haberin bile yok senin. Bu erik son. Başka erik yok. Aa, yanıyorum. Aa! Soytarı kral. Demek adamını geri çağırdın. Bu iş burada bitmeyecek. Bilgisayar kendini imha modunu etkisizleştir. Amacına ulaşamadı. Ne oluyor? Bu çok kötü oldu. Çok kötü. Katip neler oluyor? Cevap ver. O manyak gitti her yere bomba bırakmış. Tüm sistemler çöküyor. Acele et ve buraya gel. Yoldayım.
Bu ses neydi abi? Sanki bomba patladı.
Bilmiyorum ama güçlerim geri geldi. Hadi buradan gidelim. Top ağlarda, ben ağlamaz mıyım?
Efendim, her şeyin üstünde gücü olan, karanlığın hakimi, azap getiren, istediğinizi yerine getirdim.
Aferin sana. Ama daha işimiz bitmedi. Gerekli güce ulaşamadık. Ama konseye düzenlediğimiz bu saldırı bizlere biraz vakit kazandırır. Hadi gidelim.
Durum raporu nedir? Birçok adamımızı kaybettik. Bazı bölgeler mahvoldu. Tekrardan ayağa kalkmamız biraz sürecek. Demek Soytarı Kral başından beri bunu planlamış. Ne kadar plan yaparsa yapsın, başarılı olamayacak. Efendim, söyle. Yaşanan kargaşa sırasında D yüz yirmi dört Erhan ve Nuri kaçmışlar. Ne yapmamı istersiniz? Hemen yakalansınlar ve sonsuzluk boyutuna atılsınlar. Hayır, bırakın gitsinler. Ama komutan, onları bu şekilde bırakamayız. Soytarı Kral'a ulaşmak için bizlere yardım edecekler. Farkında olmadan. Daha sonra hem Soytarı Kralı hem de şakacı Muhittin'i yok edeceğiz. Hmm, bu planı sevdim. Avcı Muhittin'e mesaj gönderin. Yeni bir ipucu alacağına sevinecektir.
Abi nereye geldik biz?
Bilmiyorum. En azından konseyden uzaktayız.
E, Şimdi ne yapacağız abi?
Muhittin'i bulmalıyız. Soytarı Kral onu ele geçirmiş. Güçlerinden haberi yok. Aramaya buradan başlayalım. Haydi.
Demek D yüz yirmi dört Erhan buradaymış. Tam da avcumun içine ışınlanmış. Merhaba, hayatın tehlikede. Seni kurtarmaya geldim. Öyle mi? Tamam o zaman. Ahmet saz çaldı, polis tutukladı. <laughs>
Aferin Muhittin. Yavaş yavaş güçleniyorsun.
Teşekkür ederim. Keşke Erhan abi de burada olsa, bu yaptıklarımı görebilseydi.
Merak etme, onu göreceksin. Çok yakında. Hepsini göreceksin.